Selamlar arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün bir duyuru videosu yapmak istedik. Korkunç birçok ilimizde depremler yaşadık ve yaşanıyor hala. İlk önce hepimize geçmiş olsun. Arkadaşlar şu an yapmamız gereken elimizden ne geliyorsa taşın altına elimizi koyup yardımcı olmak. İlk öncelikle çok fazla internet ortamında vakit harcamayın. Deprem bölgesinde insanlar rahat bir şekilde iletişimin daha aktif kullanabilmesi için operatörleri yormayalım. İkinci demek istediğim şey, bu konuyla ilgili çok fazla asılsız dolandırıcı insanlar var. Bunlara sakın kanmayın. Eğer deprem bölgesindeki insanlarımıza, çocuklara, bebeklere yardımcı olmak istiyorsanız, canım sen bahsetmek ister misin?
Tabii ki de. Öncelikle arkadaşlar bağış yapabileceğiniz 4 tane kuruluş mevcut. Onun dışında zaten belediyelerin eşya toplama alanları var her ilde. Onlar belediyeyi arayarak öğrenebiliyorsunuz onları. Bağış yapabileceğiniz kuruluşlarda AFAD, AKUT, Kızılay ve AHBAP Derneği mevcuttur. Bunları SMS üzerinden, internet sitelerinden veya Trendyol üzerinden destek kartları mevcut. Oralardan da yardım yapabiliyorsunuz. Az buz demeden elinizden ne kadar geliyorsa yardımlarınızı yapabilirsiniz.
Arkadaşlar şöyle diyeyim, 20 lira düşük bir yardım diyebilirsiniz ama bir insanın bir kase çorbaya muhtaç olan için bile önemli bir para birimi aslında. Arkadaşlar paradan daha değerli olan kanver.org'dan en yakın lokasyondan gidip kan bağışı verebilirsiniz. Çünkü çok fazla ölü, çok fazla hastanede, yoğun bakımda yaralı mevcut. Bilginiz olsun. Konuyu çok uzatmak istemiyoruz aslında. Tamamen bilgilendirme amaçlı sizlere bu duyuru videosunu yapmak istedik. Yeniden teyit ediyorum. İnternetteki asılsız yanlış bilgilere inanmayın. Çünkü bazı insanların hayatına zarar verebilir bu şekilde. Sizlerden rica ediyorum. Dediklerimiz konusunda duyarlı olalım. Bir de kanalımız hakkında bilgilendirmek istiyorum. En azından bu hafta oyun serilerimiz ya da herhangi bir farklı video gelmeyecek. Çünkü bu durumdayken biz ne o ruh haline girebiliriz, sizleri kandırmak istemeyiz. Yalancık gülümsemeler vesaire zaten istemiyoruz bilgisayara girip vakit geçirmeyi. Şu an yapabileceğimiz en güzel şey dışarıdaki insanlarımıza, enkaz altındaki insanlarımıza yardımcı olabilmemiz. Dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Allah'ım herkese yardımcı olsun.